Selfie'lerin sosyal medya dünyasını ele geçirmesiyle birlikte telefon şirketleri de insanların telefonlarını tutuş ve kameralarını kullanma şekillerine uyum sağlamak zorunda kaldı. Görünüşe bakılırsa kullanıcıların çoğu selfie çekerken başını hafifçe sağa yatırıyor. Ön kameraların sol tarafta yer alması sayesinde kullanıcılar başlarını yana eğdiklerinde kamerayla hizalı olabiliyorlar. Harika değil mi? Bu doğal görünüş sayesinde siz de daha iyi çıkıyorsunuz ve kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Telefonların arka kameraları da genellikle sol tarafta yer alır. Kusura bakmayın solaklar. Tasarımlar genellikle sağlaklara göre yapılıyor. Tüm ilgiyi Everest Dağı çekse de dünyanın en büyük dağı teknik olarak Hawaii'deki Mauna Kea'dır. Bu dağın yüksekliği yaklaşık olarak 10 kilometredir. Fakat en yüksek dağ olarak kabul edilmeme sebebi büyük bir kısmının su altında olmasıdır. Avustralya Ay'dan daha geniştir. Ayın çapı yaklaşık olarak 3400 kilometre iken Avustralya'nın uçtan uca uzunluğu 4000 kilometreden daha fazladır. Burası daha geniş olmasına rağmen alan konusunda Ay'ın yanına bile yaklaşamaz. Çünkü Ay'ın yüzey alanı 38 milyon kilometre kareden daha fazladır. Anatidaefobi her an sizi izleyen bir ördek ya da kaz olduğundan korkmaktır. Bu kişiler bir kaz ya da ördeğin yanında bulunmaktan korkmayabilirler. Sadece izlenmekten hoşlanmadıklarını söyleyebiliriz sanırım. Bu durum ilk olarak bir çizgi romanda herkesin herhangi bir şeyden korkabileceğini göstermek için işlenmiş. Her şey bir fobi olabilir. Gerçi benim her hareketimi izleyen bir ördek olsa ben de korkardım. Kargalar insanların yüzünü uzun süre görmeseler bile hatırlayabilirler. Bu onlara nasıl davrandığınıza bağlı olarak iyi ya da kötü bir durum olabilir. Size karşı kin besleyen bir karganın yoluna çıkmak istemezsiniz. Muhtemelen siz de benim gibi kargaları birbirinden ayırt etmekte zorlanıyorsunuzdur. Bu nedenle en iyisi gördüğünüz her kargaya selam vermek olabilir. Orta Amerika'daki Yoro kentinde balık yağmuru olarak bilinen ve her yıl gerçekleşen bir olay vardır. İsmi her şeyi açıklıyor ama biraz daha detaylandıralım. Her yıl Mayıs ve Haziran aylarında şiddetli yağmur fırtınaları şehri etkisi altına alıyor ve binlerce balık sokaklara doluyor. Bu olayın sebebinin deniz üzerinde oluşan su hortumları olduğu düşünülüyor. Bu hortumlar nedeniyle balıklar kendilerini evlerinden çok uzakta Yoro'nun sokaklarında buluyorlar. Ücretsiz deniz mahsulü servisine kim hayır diyebilir ki? Bir fotonun yani ışığın en temel biriminin güneşin çekirdeğinden yüzeyine gitmesi binler hatta milyonlarca yıl sürebilir. Oysaki yüzeye ulaştıktan sonra bizim gözümüze varması için yalnızca 8 dakika 20 saniye geçmesi yeterlidir. Bu da gördüğümüz ışığın aslında çok eski olduğunu, hatta yaşının insan ırkından daha eskiye dayandığını gösterir.
Çatalınıza takılan bir adet spagetti parçasının bir adı olduğunu biliyor muydunuz? Buna spagetto adı veriliyor. Çünkü İtalyanca'da kelime sonunda bulunan i harfi çoğul anlamı taşırken o harfi kelimenin tekil olduğunu gösterir. Bu her kelime için geçerlidir. Örneğin gnocchi yerine gnocco, fettuccine yerine fettuccino ya da ravioli yerine raviolo gibi. Elma, şeftali ya da armut gibi meyvelerin üzerinde bulunan etiketleri yanlışlıkla yerseniz korkmayın. Bunlar yenmek için yapılmamış olsa da tüketilmelerinde bir sorun yoktur. Tıpkı diğer her şey gibi vücudunuzdan ayrılırlar. Üzerlerinde kullanılan yapıştırıcı ABD Sağlık Bakanlığı'na bağlı FDA onayından geçmiştir. Fakat siz yine de meyvelerinizi yemeden önce iyice yıkayıp etiketlerini çıkarmayı unutmayın. Yunuslar birbirlerine isim verir ve arkadaşlarına bu isimlerle seslenirler. Acaba bizim onlara taktığımız gibi onlar da bize isim takıyor mudur? Ahmet abi bak, tüysüz maymunlar suya atladı yine. <laughs> Alman çikolatalı pastası gerçekten çok lezizdir. Hatta benim en sevdiklerim arasında yer alır. Fakat adının ülkeyle bir bağlantısı yoktur. Bu tatlı 1852 yılında Samuel German adındaki Amerikalı bir fırıncı tarafından yapılmıştır ve adını mucidinden almıştır. Eyfel Kulesi yaz aylarında 15 santimetre daha yüksek olur. Bunun ardındaki sebepse genleşmedir. Çok sıcak günlerde ısınan demir partikülleri genişleyerek daha fazla alan kaplar. Güneş sistemimizdeki iki gezegen diğerlerine göre ters yönde dönmektedir. Bu gezegenler Venüs ve Uranüs'tür. Ayrıca Venüs, Güneş sistemimizdeki en uzun gün süresine sahiptir. Kendi ekseni etrafındaki dönüşünü 243 dünya gününde tamamlar. Kutup martılarının yavrularına martıcık adı verilir. Çok şirin değil mi? Bu canlılar yavrularını beslemek için ağızlarında aynı anda 10 taneye kadar balık taşıyabilirler. Uyurken koku alamazsınız. Bu koku çok kötü ve yoğun olsa bile. Uçuş sırasındaysa koku ve tat algımız %50 ila %20 oranında azalır. Bu nedenle uçak yemeklerinin tadını pek fazla alamayız. Havayolu firmaları için harika bir bahane. Birçok saat reklamında akrep ve yelkovan pozisyonunun saat 10.10'a ayarlandığını görebilirsiniz. Bunun sebebi sahip olduğu pozitif etkidir. Bir gülümseme yahut onay işaretine benzer. Genellikle markaların ismi de 12'nin hemen altında yer alır. Klavyenin sadece sol tarafını kullanarak yazabileceğiniz en uzun İngilizce kelime stewardess'tir. Bu kelime dilimizde hostesler anlamına gelmektedir. Fakat günümüzde bu kelime yerine dilimizde kabin memuru, İngilizce'de ise aynı anlama gelen flight attendant kelimesi tercih edilmektedir.
İngilizce'deki en uzun kelime tam tamına 189.819 harften oluşmaktadır. Tabii bu kelimeyi şu an söylemeye çalışmayacağım. Fakat bu kısaca titin olarak bilinen bir proteinin tam adıdır. Bir kişinin bu kelimeyi söylemesi yaklaşık 3 saat sürer. Yani arkanıza yaslanıp atıştırmalıklarınızı hazırlasanız iyi olur. Şaka şaka, bunu size yapmayacağım. İngilizce'deki 5 ünlü harfi de içinde bulunduran en kısa kelime 6 harf uzunluğunda olan eunoia'dır. Bu kelime güzel düşünce yahut sağlıklı zihin anlamına gelmektedir. Günümüzde yalnızca tıp alanında nadiren kullanılmaktadır. Bu kelimenin dilimizdeki kullanımı ise önoya şeklindedir. Cam toplar plastik toplardan daha yükseğe seker. Plastik bir top zemine çarptığında orijinal şeklini almadan önce deforme olur ve bu süreçte enerjisinin çoğunu kaybeder. Cam bir topsa sıkışmaz ve sahip olduğu enerjinin neredeyse tamamını sekmek için kullanır. Çok şaşırtıcı bir bilgiyle daha karşınızdayız. Kangurular geri geri yürüyemez. Hatta ileriye doğru da yürüyemezler. Uzun ayakları ve ağır kuyrukları bunu imkansız kılar. Fakat yan taraflara doğru çevikçe hareket edebilir ve ileriye doğru zıp zıp zıplayabilirler. Dünyanın en yalnız canlısı uzun yıllardan beri eş çağrısı yapan bir balinadır. Araştırmacılar balinanın çıkardığı bu sesi onlarca yıl önce keşfetti. Fakat hiç cevap almadığını düşünüyorlar. Bu balinaya yalnız lakabı takıldı. Çünkü iletişim için Pasifik Okyanusu'ndaki diğer hiçbir balina türünün kullanmadığı bir frekansı kullanıyordu. Çok üzücü. Diğer yandan lir kuşu duyduğu neredeyse her sesi taklit edebiliyor. Hatta buna testere sesi bile dahil. Avustralya'da yaşayan bu kuş türü yalnızca diğer kuş seslerini değil, koala ve köpek gibi diğer hayvan seslerini de taklit edebiliyor. Esaret altında tutulduklarındaysa araba alarmı, kamyonet ve testere gibi yapay sesleri de kopyalayabiliyorlar. Dünya nüfusunun %90'ı kuzey yarımkürede yaşıyor. Sokakların bu kadar dolu olduğuna şaşırmamalı. Kedigillerin en çok isme sahip olan üyesi panterdir. Bu hayvanın 80'den fazla adı vardır. Puma, dağ aslanı ve kugar ise bunlardan sadece birkaçıdır. Fakat bu canlıları vaşak, karakulak, jaguar ya da leoparlarla karıştırmayın. <laughs> Yoksa çok alınıyorlar. İnsanların çoğu dirseğini yalayamaz. Kolun uzunluğu ve eklemlerin yetersiz esnekliği nedeniyle bu durum çoğu kişi için imkansızdır. Dirseğiniz kolunuzun ulaşamayacağınız kadar uzak bir noktasındadır. <laughs> Hadi denesenize. Bekliyorum. Tamam, süreniz doldu. Ahtapot ve mürekkep balıklarının da kuşlar gibi gagaları vardır. Bu gaganın yapısı tırnaklarımızla aynı maddeden oluşmaktadır. Keratinden. Bu canlılar gagalarının sığdığı her açıklıktan geçebilir. Yani bir yerlerden kaçıp kurtulma konusunda kimse ellerine su dökemez. Bir yılda 31 milyondan fazla saniye vardır.
Yakın geçmişte Madagaskar'da bir bukalemun türü keşfedildi. 2,5 santimetreden daha küçük olan bu canlı bir parmağınızın tırnağı büyüklüğünde. Nano sürüngen takma adı verilen bu canlı, bilim insanlarına ve araştırmacılara saklandıkları için keşfedilemeyen daha nice canlıların olduğunu bir kez daha göstermiş oldu.